Sabah uyanır uyanmaz akıllı evimin beni şaşırtan bir yeniliğine daha tanık oldum. Yavaşça açılan perdeler ve odama dolan gün ışığı ile uyanmak inanılmaz bir deneyimdi. Bunu akıllı perdelerim sayesinde yaşadım. AkıllıEv sistemim, sabah saatlerine uygun bir şekilde ışıkları ve perdeleri ayarlayarak doğal bir uyanma rutini oluşturuyor. Kahvaltı hazırlarken mutfak ışıkları otomatik olarak yandı ve kahve makinem daha ben mutfağa varmadan kahvemi demlemeye başlamıştı bile. Bu benim Smarter Coffee akıllı kahve makinemin sabah rutinime göre önceden programlanmasından kaynaklanıyor. Yalnızca bir uygulamayla her sabahınızı bu kadar konforlu hale getirebilirsiniz. Evin termostatı, geceden kaydettiği hava durumu tahminlerine göre ısı ayarını yapmış ve beni sıcak bir karşılamayla buluşturmuştu. Kış sabahlarında üşümek yerine ideal bir sıcaklıkla günüme başlamak bana hem mutluluk hem de EnerjiTasarrufu sağlıyor. Sabah saatlerinde teslimat bekliyordum ve AkıllıKapıZili beni yine etkiledi. Hareket algılayıcıları sayesinde gelen kuryeyi fark etti ve telefonuma bildirim gönderdi. Kamerası aracılığıyla kimin geldiğini kontrol ettim ve uzaktan kapıyı açtım. Bu güvenliği elden bırakmadan hayatımın ne kadar kolaylaştığının göstergesiydi. Gün içinde EnerjiTasarrufu yapmak için priz kontrol sistemi otomatik olarak devreye girdi. Kullanılmayan cihazların fişi otomatik olarak kapandı ve EnerjiTasarrufu yaptım. Akşam eve geldiğimde ise önceden ayarladığım şık bir ışık karşılaması beni bekliyordu. Eğer siz de benim gibi teknolojiyi yaşamınıza entegre etmeyi seviyorsanız, akıllı ev sistemlerinin sunduğu rahatlık ve kolaylıkları deneyimlemekten büyük bir keyif alabilirsiniz. Eviniz sizi her gün şaşırtabilir, yeter ki ona bu fırsatı verin.